Selamlar. Hiç büyük bir felaketin yaklaştığını hissettiniz mi? Ya da birilerinin bu tür olayları önceden bildiğine dair hikayeler duydunuz mu? Bugün sizi, felaketlerin gölgelerde gizlenen habercisi olarak bilinen, Amerika'nın en tüyler ürpertici efsanelerinden birine götüreceğim. Güve Adam, yani Mothman'in gizemli dünyasına. Her şey on iki Kasım bin dokuz yüz altmış altıda, Batı Virginia'nın Clendenin kasabası yakınlarında başladı. Bir grup mezarcı, ağaçların üzerinde süzülen, insana benzeyen kanatlı bir figür gördüklerini iddia ettiler. Bu, modern zamanların ilk Mothman vakası olarak kayıtlara geçecekti. Ancak asıl olaylar bundan üç gün sonra, on beş Kasım'da patlak verdi. Point Pleasant kasabasından iki genç çift, arabalarıyla terk edilmiş bir T N T fabrikasının yanından geçerken hayatlarını değiştirecek bir şeyle karşılaştılar. Farlarının ışığında, yolun kenarında duran, yaklaşık iki metre boyunda, gri tenli, kanatlı ve en korkutucu özelliğiyle, hipnotize edici, kıpkırmızı parlayan gözlere sahip bir yaratık belirmişti. Dehşete kapılan gençler gaza basıp oradan hızla uzaklaşmaya çalıştılar. Ama yaratık peşlerindeydi. Arabaları saatte yüz altmış kilometre hıza ulaşmasına rağmen, bu kanatlı varlık onlara kolayca yetişiyor, arabanın üzerinde daireler çizerek onları takip ediyordu. Şehir merkezine ulaştıklarında nihayet peşlerini bırakmıştı. Çift, soluğu Şerif'in ofisinde aldı. Şerif Art Buchanan, gençlerin anlattıklarından sonra bölgeye gittiğinde hiçbir iz bulamadı. Ancak bu olayın gazetelerde yer almasıyla birlikte, Point Pleasant ve çevresinde adeta bir Mothman çılgınlığı başladı. Takip eden aylarda, yüzden fazla kişi benzer gözlemler bildirdi. Herkes aynı tarifi veriyordu. Devasa kanatları olan, insansı bir figür ve araba farı gibi parlayan, hipnotize edici kırmızı gözler. Görgü tanıkları arasında sıradan vatandaşlardan itfaiyecilere kadar toplumun her kesiminden insan vardı. Bu varlık, genellikle geceleri ortaya çıkıyor, arabaları takip ediyor, evlerin üzerinde süzülüyor ve insanlarda tarif edilemez bir korku yaratıyordu. Onu görenler, yaydığı yüksek frekanslı bir ses yüzünden televizyonlarının ve radyolarının bozulduğunu iddia ettiler. Bazıları ise yaratıkla karşılaştıktan sonra garip telefon aramaları aldıklarını ve siyah giyen adamlar tarafından ziyaret edildiklerini söyledi. Bu durum, olayın sadece bir canavar hikayesi olmaktan çıkıp, çok daha karmaşık bir komplo teorisine dönüşmesine neden oldu. Mothman fenomeni, on üç ay boyunca Batı Virginia halkını hem korkuttu hem de meraklandırdı. Kimileri onun başka bir boyuttan gelen bir varlık, bir uzaylı ya da gizli bir askeri deneyin ürünü olduğunu düşünüyordu. Kimileri ise daha doğaüstü bir açıklama arıyordu. Belki de o, kadim bir Kızılderili lanetinin bir parçasıydı. Efsanelere göre, Şef Cornstalk adlı bir lider, Point Pleasant topraklarında haksız yere öldürülmüş ve ölmeden önce bölgeyi lanetlemişti. Belki de Mothman, bu lanetin bir koruyucusuydu. Fakat en popüler ve en rahatsız edici teori, Mothman'in bir felaket habercisi olduğu yönündeydi. Bu kanatlı yaratığın ortaya çıkışı, kötü bir şeyin olacağına dair bir uyarı olarak yorumlanmaya başlandı.
Ve ne yazık ki, bu teori korkunç bir şekilde doğrulandı. Tarih on beş Aralık bin dokuz yüz altmış yedi. Yoğun bir Noel trafiğinin yaşandığı akşam saatleri. Point Pleasant'ı Ohio'ya bağlayan Silver Bridge, Gümüş Köprü, üzerinde yüzlerce araç vardı. Aniden, köprünün devasa metal yapısından korkunç bir çatırtı duyuldu ve sadece bir dakika içinde, köprü büyük bir gürültüyle Ohio Nehri'nin buz gibi sularına gömüldü. Bu trajik kazada kırk altı kişi hayatını kaybetti. Felaketin ardından, Mothman hakkındaki hikayeler yeni bir anlam kazandı. Bazı insanlar, köprü çökmeden hemen önce Mothman'in köprünün üzerinde tünediğini gördüklerini iddia ettiler. Bu iddialar, onun felaketi önceden bildiği ve belki de insanları uyarmaya çalıştığı teorisini güçlendirdi. Yaratık, artık sadece korkutucu bir canavar değil, aynı zamanda trajedinin bir sembolü, bir alameti haline gelmişti. Köprünün çöküşünden sonra, Point Pleasant ve çevresindeki Mothman gözlemleri aniden ve tamamen kesildi. Sanki görevini tamamlamış ve geldiği yere geri dönmüş gibiydi. Peki köprü neden çökmüştü? Yapılan resmi soruşturma, köprünün süspansiyon zincirindeki küçük bir çatlağın zamanla büyüyerek bu büyük faciaya yol açtığını ortaya koydu. Yani felaketin bilimsel bir açıklaması vardı. Ancak bu, Mothman efsanesini bitirmedi. Aksine, insanlar sormaya devam etti. Mothman, bu çatlağı biliyor muydu? O, köprünün çöküşünü mü haber veriyordu? Yoksa bizzat kendisi mi bu felakete neden olmuştu? Bu sorular, efsaneyi canlı tutmaya yetti. Silver Bridge faciasından sonra Mothman'in hikayesi yerel bir efsane olmaktan çıkıp küresel bir fenomene dönüştü. Dünyanın dört bir yanındaki büyük felaketlerden önce benzer kanatlı varlıkların görüldüğüne dair raporlar ortaya çıkmaya başladı. bin dokuz yüz seksen altıdaki Çernobil nükleer felaketinden önce, santral çalışanları ve yakın kasabalardaki insanlar, gökyüzünde kanatlı, karanlık bir figür gördüklerini bildirdiler. Hatta bazıları, bu varlığın parlayan kırmızı gözleri olduğunu söyledi. Benzer şekilde, on bir Eylül saldırılarından önce Dünya Ticaret Merkezi kulelerinin yakınında kanatlı bir yaratığın uçtuğunu iddia eden tanıklar bile oldu. Bu hikayeler, Mothman'in sadece Batı Virginia'ya özgü bir lanet değil, insanlığı yaklaşan tehlikelere karşı uyaran evrensel bir varlık olabileceği fikrini doğurdu. Belki de o, bizim anlayamadığımız bir frekansta, trajedinin enerjisini hissedebilen bir tür psişik varlıktı. Bir melek miydi, bir iblis mi, yoksa tamamen başka bir şey mi? Günümüzde Point Pleasant kasabası, bu karanlık mirası tamamen benimsemiş durumda. Her yıl düzenlenen Mothman Festivali, dünyanın dört bir yanından meraklıları ve araştırmacıları kasabaya çekiyor. Kasabada bir Mothman müzesi ve heykeli bile var. Efsane, kasabanın kimliğinin bir parçası haline gelmiş. Sonuç olarak, Mothman nedir? Kitlesel bir histeri mi? Yanlış tanımlanmış bir kuş, belki de büyük bir baykuş mu? Yoksa gerçekten de felaketleri haber veren, boyutlar arası gizemli bir varlık mı? Bilimsel kanıtların yokluğunda, Mothman'in sırrı çözülmemiş olarak kalıyor. Ancak o, sadece kanatlı bir canavar hikayesinden çok daha fazlası.
O, bilinmeyene duyduğumuz korkunun, trajediler karşısındaki çaresizliğimizin ve evrende yalnız olmadığımıza dair derinlerde yatan umudumuzun bir yansıması. Belki de bir gün gökyüzüne baktığımızda, biz de onun kırmızı gözleriyle karşılaşırız. Peki sizce Mothman gerçek mi, yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli ve düşündürücü hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.